Şimdi bu dans muhabbetini o çıkarttı işte. Rakip arıyordu kendisine. Rakibi de benim herhalde.
Sen diyorsun ki ben seni kıskanıyorum. Ben sana niye kıskanayım ki?
Bırak kızım bu işleri.
Niye kıskanacağım seni?
Bırak Allah aşkına bu işleri, sen neyi kime anlatıyorsun?
Niye? Güzel misin? Ne misin sen?
Evet güzelim.
Niye kıskanacağım seni?
Evet Allah.
Canım ben sarışım. Aa!
Oynamak ister misin? Hadi gel.
Oynarım, onu mu kıracağım Seda abla?
Bence de. Bak.
Ayakkabılarımı da çıkartayım. Sen çıkartmadan oynuyorsun ama ben çıkartacağım.
Evet.
Benim farkım olsun.
Ben onu anlamıyorum. <laughs> Ben onu anlamıyorum.
Aha. Hah. Evet, evet. Olena rica etti. Dedi ki ben senin için oynadım dedi Solmaz'a.
Solmaz oyun.
Sen de
Dans hocalığı yapacağım ben ona Seda abla.
dedi zaten öğret bana dedi.
Evet.
Ayrıca sen güzelim ben güzelim demeyin. Bütün kadınlar güzeldir. Bütün kadınlar çiçektir. İkiniz de birbirinizden güzelsiniz. Aynı yaşlardasınız. Hadi bakalım. Hah.
Aşk şarabı içmesi hoştur şaşkın, şarap peşinden koşmak boştur şaşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. O yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Şaşkın sana ne dedim, sen ne yaptın? Dün gece gördüm seni, ters yola saptın. Bir o yana bir bu yana Yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Sana başka sözüm yok bu alem içinde. Bir alemsin şaşkın sen alem içinde. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. O yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir